Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz ve değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu anne babaya iyilik etmekle ilgili. Buhari ve Müslim İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet eder. Resulullah'a sordum. Ey Allah'ın Resulü, hangi amel Allahu Teala'ya daha sevimlidir? O da vaktinde kılınan namaz dedi. Sonra hangisi dedi? Anne babaya iyilik yapmak. Sonra hangisi? Allah yolunda cihat etmek. Müslim ve diğerleri rivayet eder. Evlat babanın, babaların hakkını hiçbir surette ödeyemez. Ancak onu köle olarak bulur, satın alır ve azat ederse babasının hakkını ödeyebilir. Müslim rivayet eder. Adamın birisi Resulullah Efendimizin yanına gelir ve şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'dan ecir kazanmak arzusuyla hicret etmek ve cihat yapmak üzere sana biat ediyorum. Sahabinin bu sözü üzerine Resulullah Efendimiz buyurdu ki, anne ve babandan hayatta olan var mı? O da evet, her ikisi de hayatta. Sen gerçekten Allah katından sevap kazanmak istiyor musun diye sordu. O da evet istiyorum dedi. O halde anne ve babanın yanına dön ve onlara iyi bak. Ebu Yala ve Taberani ceyyid bir senetle rivayet eder. Adamın birisi Resulullah Efendimizin yanına geldi ve dedi ki, beni al, ben Allah yolunda cihat etmeyi arzu ediyorum. Ama buna gücüm yetmiyor, ne yapmamı tavsiye edersin? O da anne veya babandan sağ olan var mı demiş. O da annem sağ demiş. Öyleyse ona iyilik yaparak Allah'ın rızasını kazanmaya çalış. Böyle yaparsan hac, umre ve cihat sevabı kazanmış olursun. Taberani rivayet eder. Birisi Resulullah Efendimizin yanına geldi ve dedi ki, ey Allah Resulü, ben Allah yolunda cihat yapmak istiyorum. O da annen sağ mıdır? O da evet dedi. Öyleyse git onun ayaklarına kapan.
Hizmetini gör. Zira cennet oradadır. Analarının ayakları altındadır. İbn Mace rivayet eder. Sahabelerden birisi Resulullah Efendimiz'e sordu. Ey Allah'ın Resulü, anne babanın çocuğu üzerindeki hakkı nedir? O da onlar senin hem cennetin hem de cehennemindir. İbn Mace, Nesai ve Hakim rivayet eder. Sahabeden birisi Resulullah Efendimizin yanına geldi. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, savaşa katılmak istiyorum. Seninle istişare etmeye geldim. O da senin annen var mı? O da evet dedi. Onun hizmetini gör. Çünkü cennet onun iki ayağının altındadır. Aynı hadisi şerifin sahih bir rivayetinde Resulullah Efendimiz'e adama der ki, annen baban sağ mı? O da evet. Onların hizmetini gör. Çünkü cennet onların ayakları altındadır. Tirmizi Ebu Derda'dan rivayet eder. Adamın birisi bana geldi ve dedi ki, benim bir hanımım var ve anam onu boşamamı istiyor. Bana ne tavsiyede bulunursunuz dedi. Bunun üzerine Ebu Derda radıyallahu anh der ki, ben Resulullah'ın anne baba cennetin orta kapısıdır. Şimdi sen dilersen bu orta kapıyı zayi et, dilersen de muhafaza et buyurduğunu işitti. İbni Hibban Es-Sahih'ten rivayet ediyor. Adamın birisi Ebu Derda'ya gelir ve şöyle der. Babam hala benimle beraber kalıyor. Beni evlendirdi. Şimdi ise hanımımı boşamamı istiyor. Bana ne yapmamı tavsiye edersiniz? O da diyor ki, ben sana ne babana karşı gelerek onun gönlünü kırmanı ne de hanımını boşamanı tavsiye edebilirim. Fakat eğer dilersen sana Resulullah'tan işittiğim bir hadisi şerifi nakledebilirim dedi. Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu işitmiştim. Anne baba cennetin orta kapısıdır. Bu orta kapıyı dilersen muhafaza et, dilersen de zayi et. Ata der ki, bunun üzerine adam hanımını boşadı. Dört sünen sahibi ve İbni Hibban Es-Sahih'ten rivayet eder. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh anlatır. Nikahım altında sevdiğim bir hanımım vardı. Fakat babam Ömer radıyallahu anh ondan hoşlanmıyordu.
Benden hanımımı boşamamı istedi. Ben bu isteği yerine getirmedim. Ömer radıyallahu anh durumu Resulullah'a anlattı. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz bana onu boşa buyurdular. İmam-ı Ahmet sahih senetle Resulullah'tan şöyle rivayet eder. Kim ömrünün uzun ve rızkının bol olmasını arzu ederse anne babasına iyilik etsin ve akrabalık bağını gözetsin. Ebu Ya'la, Hakim ve diğerleri rivayet eder. Anne babasına iyilik yapana müjdeler olsun. Allah Celle Celaluhu onun ömrünü uzun eyler. İbn-i Mace, İbn-i Hibban ve Hakim rivayet eder. Kişinin işlediği günahlar yüzünden rızkı kısılır. Yani kaderi de ancak dua geri çevirebilir. Ömür de ancak yapılan iyilikler ile uzar. Tirmizi'nin naklettiği bir rivayet de şöyledir. Kazayı ancak dua geri çevirebilir. Ömrü de ancak anne babaya iyilik yapmak uzatır. Hakim de şöyle rivayet eder. Başkalarının hanımlarına karşı iffetli olunuz ki başkaları da sizin hanımlarınıza karşı iffetli olsunlar. Babalarınıza karşı iyilik yapın ki çocuklarınız da size karşı iyilik etsinler. Kime Müslüman kardeşi özür dilemeye getirse, özür dileyen kişi haklı da olsa, haksız da olsa onu kabul etsin. Eğer böyle yapmazsa kıyamet gününde Havz-ı Kevser'in başında benim yanıma gelemez. Taberani Hasen bir isnatla rivayet eder. Babalarınıza iyilik yapın. Evlatlarınız da size iyilik yapsın. Size, sizler iffetli olun. Hanımlarınız da iffetli olsun. Müslim şöyle rivayet eder. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün. Kimin ey Allah Resulü dediler. O da anne babasının veya bunlardan birinin ihtiyarlığına erişip de bunlara iyilik yaparak cennete girmeyi hak edemeyen kimse veya anne babası kendisini cennete girdiremeyen kimsedir. Taberani rivayet eder. Resulullah Efendimiz minbere çıktı ve buyurdu ki, amin, amin, amin. Sonra buyurdular ki, bana Cebrail aleyhisselam geldi ve dedi ki, ey Muhammed, sağlığında anne babasından birine yetişen ona iyilik yapmayarak ölen kişi cehenneme girsin ve Allahu Teala onu rahmetinden uzak eylesin. Sen de amin de dedi, ben de amin dedim.
Sonra ey Muhammed, Ramazan ayına kavuştuğu halde günahlarının bağışlanmasını sağlayamayan ve o hal üzere ölen kişi cehenneme girsin ve Allah'ın rahmetinden uzak olsun, sen de amin de dedi, ben de amin dedim dedi. Sonra yine kimin yanında senin ismin anılır da sana salatu selam getirmez ise öldüğünde cehenneme girsin ve Allah'ın rahmetinden uzak olsun, sen de amin de dedi, ben de üçüncü defa amin dedim buyurdu. Hadis-i şerifin hakimin rivayetinde şu farklılık bulunuyor. Cebrail aleyhisselam kim anne babasına veya bunlardan birisine yet, birine yetişir de bunlara iyilik yapmadan ölür ise cehenneme girsin ve Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Sen de amin de dedi, ben de amin dedim buyurdu. Hakim ve diğerleri bu hadisi şerifi rivayet ederler. Hadisinin sonu şöyledir. Cebrail aleyhisselam üçüncüye gelince anne babasının veya bunlardan birisinin yaşlılığına erişip onlar sayesinde cennete giremeyen kimse Allah'ın rahmetinden uzak olsun dedi. Ben de amin dedim buyurdu. Hadisi şerifin Taberani'deki rivayetinde şu lafızlar vardır. Cebrail aleyhisselam anne ve babasına veya bunlardan birine erişip de iyilik yapmayan cehenneme girsin, Allah onu rahmetinden uzaklaştırsın ve yazıklar olsun ona dedi. Ben de amin dedim buyurdu. İmam-ı Ahmet'in rivayetinde de şu lafızlar yer bulur. Kim bir Müslüman köleyi azat ederse bu onun için cehennemden kurtuluş fidyesi olur. Kim de anne babasından birine yetişir de onlara iyilik yaparak günahlarının bağışlanmasını sağlayamaz ise Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Hadisin başka bir rivayetinde de ona yazıklar olsun ilavesi vardır. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Sahabelerden birisi Resulullah Efendimizin yanına gelip dedi ki, ey Allah Resulü, iyilik yapıp iyi geçinmeme en fazla layık olan kimdir diye sordu. O da annen. Sonra kim? Annen. Sonra kim? Annen. Sonrası kim? Baban.
Buhari ve Müslim Esma bint Ebu Bekir'den rivayet ederler. Resulullah'ın zamanında o sıralar müşrik olan anam yanıma geldi. Ona nasıl davranmam gerektiğini öğrenmek için Resulullah'a danışmaya gittim ve de şunu sordum. Annem yanıma geldi, henüz İslam'ı kabul etmemiş. Ona karşı akrabalık bağını gözeteyim mi dedi. O da evet, annene karşı akrabalık bağını nasıl olursa olsun gözetmelisin dedi. İbni Hibban ve Hakim şöyle der. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi anne ve babanın öfkesindedir. Taberani'den gelen bir rivayet ise şudur. Allah'a itaat anne babaya itaata bağlıdır. Anne babaya isyan Allah'ın isyanı gibidir. Bezzar ise şu lafızlarla rivayet buyuruyor. Allahu Teala'nın rızası anne ve babanın rızasına bağlıdır. Allahu Teala'nın öfkesi ise anne ve babanın öfkesindedir. Tirmizi, İbni Hibban ve Hakim şöyle der. Bir kişi Resulullah Efendimiz'e geldi ve dedi ki, ey Allah Resulü, ben büyük bir günah işledim. Acaba benim için tövbe edip bunlardan kurtulmanın yolu var mıdır diye sordu. O da senin annen sağ mı? Hayır. Peki teyzen var mıdır? Evet. Öyleyse ona iyilik yap. Ebu Davud ve Tirmizi rivayet eder. Sahabelerden biri Resulullah Efendimiz'e sordu. Ey Allah Resulü, annem babam vefat ettikten sonra onlar için ne yapabileceğim bir iyilik var mıdır diye sordu. O da evet var, onlar için dua eder, günahlarının bağışlanması için istiğfar eder, vefatından sonra hayattayken verdikleri sözleri yerine getirir, onlardan yana olan akrabalık bağını gözetir ve onların arkadaşlarına ikramlarda bulunursun. Bu hadisi şerifi İbni Hibban şöyle rivayet eder. Bunun üzerine adam dedi ki, bunlara bir şey ilave etmeyecek miyim ey Allah'ın Resulü, daha başka iyilikler yapacak mıyım diye sordu. O da sen bunları yerine getir dedi. İmam-ı Müslim şöyle rivayet eder. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Mekke yolunda bir bedevi ile karşılaşır. Abdullah ona selam verir.
Bineğinden inerek onu bindirir. Başındaki sarığını da ona verir. Kafilede bulunan İbni Dinar hadisenin devamını şöyle anlatır. Abdullah bin Ömer Bedevi'ye bütün bunları yapınca ona dedi ki, Allah senin iyiliğini versin. Bunlar bedevidir, yani çöl insanlarıdır. Azıcık bir şey ile yetinir, memnun olurlar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh bize şu cevabı verdi. Bu adamın babası benim babam Ömer bin Hattab'ın çok yakın bir dostuydu ve onu çok severdi. Ayrıca ben Resulullah'ın iyiliklerin en değerlisi evladın baba dostlarına yaptığı iyiliktir buyurduğunu işitmiştim. İbni Hibban Es-Sahih'ten Ebu Burde'den şöyle rivayet eder. Medine'ye varmıştım. Abdullah bin Ömer yanıma geldi ve bana dedi ki, sana niçin geldiğimi biliyor musun? O da hayır dedi. Ben Resulullah'ın kim vefatından sonra babasıyla akrabalık bağını gözetmek istiyorsa vefatından sonra baba dostlarıyla olan ilişkiyi gözetsin buyurduğunu işittim. Gerçekten babam Ömer bin Hattab ile senin baban arasında bir kardeşlik ve muhabbet vardı. Ben de bu dostluk bağını gözetmek istedim buyurdu. Buhari, Müslim ve diğer muhaddislerin rivayet ettikleri meşhur bir hadisi şerif de şöyledir. Bizden önce yaşamış kavimler içinden üç kişi ailelerinin geçimlerini temin etmek için yolculuğa çıkmışlardı. Yolda yağmura tutuldular ve dağdaki bir mağaraya sığındılar. Dağdan bir kaya yuvarlanıp mağaranın ağzını kapattı. Bu hal üzerine birbirlerine dediler ki, biz buradan daha önce işlediğimiz salih amelleri vesile ederek Allahu Teala'ya dua etmekten başka bir şey kurtaramaz. Diğer bir rivayet ise şöyledir. Birbirine dediler ki, herkes Allahu Teala'nın rızası için yapmış olduğu en salih amelini vesile ederek dua etsin. Belki bu vesileyle Allahu Teala mağaranın ağzını açar. Diğer bir rivayete göre şöyle derler. Yağmurdan izlerimiz silindi. Kaya da mağaranın ağzını kapadı. Şu anda Allahu Teala'dan başka yerimizi bilen kimse yok. Mağaranın ağzındaki kayayı açması için en çok güvendiğiniz amellerle Allahu Teala'ya dua edelim buyurdular.
Bunun üzerine içlerinden birisi ellerini açarak şöyle dua eder. Allah'ım, benim fazlaca yaşlanmış annem ve babam vardı. Onlara süt vermeden önce ne ev halkıma ve ne de mallarıma bakardım. Bir gün odun toplamak için dışarı çıkmıştım. Biraz geciktim ve döndüğümde ise onlar uyumuştu. Akşam sütlerini sağdım, yanlarına vardım. Baktım ki ikisi de uyuyordu. Onların sütünü vermeden önce aileme ve hayvanlarıma bir şey vermeyi hoş görmedim. Süt bardaklarını elime aldım ve onların uyanmalarını bekledim. Sabahtan yeri ağarana kadar böylece bekledim durdum. O zaman uyandılar ve sütlerini içtiler. Allah'ım, eğer bu davranışı senin rızanı kazanmak için yaptıysam şu kaya yüzünden içine düştüğümüz durumdan bizi kurtar dedi. Adamın yaptığı bir dua üzerine kaya birazcık yerinden kımıldandı ve mağaranın ağzı da açıldı. Fakat bu açlık çıkmalarını sağlayacak kadar değildi. Diğer bir rivayette duanın sonları da şöyleydi. Bakmak zorunda olduğum küçük çocuğum vardı. Eve varıp hayvanların sütünü sağınca çocuklarımdan önce annem ve babama sütlerini verdim. Bir gün oduna gittim ve eve geç döndüm. Hava kararmadan dönmem mümkün olmadı. Döndüğümde onları uyur halde buldum. Her zamanki gibi sütlerini sağdım ve başuclarına geldim. Ne onları uykularından uyandırmaya ve ne de onlardan önce çocuklarıma süt vermeye gönlüm razı olmadı. Halbuki küçük çocuğum ayağımın dibinde açlıktan ağlamaktaydı. Benim beklemem ve onların uykuları sabah fecir doğana kadar sürdü. Allah'ım, sen biliyorsun ki bütün bunları senin rızanı kazanmak için yapmıştım. Eğer bu senin razı olduğun bir amel ise bizi şu karanlıktan kurtar ve gökyüzünü görebileceğimiz bir yol aç dedi. Cenab-ı Hak adamın bu duası üzerine onların gökyüzünü görebilecekleri kadar bir açıklık sağladı. Fakat bu açıklık dışarıya çıkabilecekleri kadar değildi. İkinci kişi amcası kızına iffetli davranarak zinadan Allah korkusu için kaçındığını dile getirerek şöyle dua etti. Yani zina için dua etti. Üçüncü şahıs da çalıştırıp da ücretini almadan giden işçisinin ücretini çalıştırıp çoğalttığını ve tamamını işçisine verdiğini dile getirerek dua etti. Bu dualar üzerine kaya tamamen açıldı ve onlar da yollarına gittiler. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.